Kestel'de yapımı tamamlanan Buski Şubesi düzenlenen törenle açıldı.
Kestel'deki vatandaşların abonelik, tahsilat, su ve kanalizasyon gibi işlemlerini daha hızlı yaptırabilmesi için yapılan Kestel'deki Buski Şubesi hizmete açıldı. Buski Hizmet Binası 1,5 milyon liraya mal oldu.
Gerçekten Kestel'e, yeni mahallemize yakışacak yeni, pırıl pırıl kaliteli bir bina. 3 katlı, bir katı 400 metrekare, 1200 metrekare alan. Toplam 1,5 trilyon harcanmış, 1,5 milyon. Helal olsun. Giriş katında abone işlemleri, tüm vatandaşların ödemelerini yapacağı, tahsilat işlemleri yapacağı merkezimiz. Üst katta yönetim merkezi, alt katta da diğer depolar ve işlerimize ait birimler. İnşallah Kestel'imize güç katacak, Kestel'imize hareket ve bereket katacak diyorum.
Kestel Belediye Başkanı Yener Acar da yapılan çalışmadan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
2004 yılından bu yana Kestel'deki Buski işletmesi yukarıda bizim yeni mahalledeki garajımızın yanında faaliyetlerini sürdürüyordu. Ama vezne hizmetlerini de Kestel merkezde kiralık bir binada yine yürütüyordu. Kısaca dağınık vaziyette hizmet vermeye çalışıyordu. Ama bugün gördüğünüz gibi sizler tarafından gerçekten ilçemize yakışır, büyük şehrimize yakışır güzel bir bina ilçemize kazandırdınız.